Herkese iyi akşamlar. Çin Uzak Doğu'da gerilimi tırmandırıyor. Japonya'nın son açıklamaları gerilimi tırmandırdı ve Çin gerilimi düşürmüyor. Daha da tansiyonu yükseltecek adımlar atıyor arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Japonya'nın özellikle nükleer konudaki adımları ve nükleer silaha sahip olmamak, nükleer silah üretmemek ve nükleer silah konuşlandırmamakla ilgili ilkeleri gözden geçirmesi Çin'i çok tedirgin etmiş durumda. Çin bir ön alma durumu söz konusu. Tayvan konusunda da Güney Çin Denizi'nde de Doğu Çin Denizi'nde de eylemlerini devam ettiriyor. Yüzü aşmış durumda gemi. Buradaki gemi faaliyetleri yüzü aşmış durumda. Ve özellikle Güney Çin Denizi'nde Filipinlerle, diğer ülkelerle de var ama daha çok Filipinlerle ihtilaflı bölgede devriyeler bu arada atıyorlar. Aynı zamanda Tayvan adasının etrafında da faaliyetler devam ediyor. Ve Wall Street Journal gazetesinden çok önemli bir planla ilgili bir yayın vardı. Bu arada bunu da belirtelim. Bakın aynı zamanda CIA'nin de raporlarına dayandırılan planlar bunlar. Nedir bu plan? Çin 11 gün içinde Tayvan'ın nefesini kesebilir. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Doğalgazsız ve elektriksiz bırakabilir. Bakın, doğalgazı deniz yoluyla daha çok ithalat yapıyor. %97'sini deniz yoluyla ithal ediyor Tayvan ve eğer Tayvan'ı boğma girişimi olursa, kuşatma olursa arkadaşlar enerji gitmeyince tabii elektrik ve aynı zamanda ciddi enerji sorunu ortaya çıkacaktır. Şimdi Amerika Tayvan'ın enerji bağımsızlığı için bir plan hazırlıyor arkadaşlar ve kendi gazını Tayvan'a götürme planı yapılıyor. Burada özellikle Cumhuriyetçi senatörler enerji koruma yasasını hazırlıyorlar Tayvan'a yönelik. Tabii Pekin bu arada aynı zamanda çok ciddi hazırlıklar içerisinde uluslararası baskıları da düşünerek adaya abluka olarak adlandırmayacak, karantina, sağlık kontrolü ve gümrük denetimleri olarak bunu lanse edecek. Böylece adayı aslında ablukaya almadan ablukaya almış olacak kavram olarak. Tabii bu durum Tayvan açısından çok zorlu bir süreci işaret eder. Eğer bunu yaparlarsa arkadaşlar.